Evet arkadaşlar, bugün lokum üssü, yani lokumla benim peluş oyuncaklarım lokumlarla bir video çekeceğim. Böyle burada lokumlar, bir dakika. Bir dakika. Şu bir burada dursun. Önemli bir şey gördüm. Ne yapayım? Buraya nasıl? Evet. Heh. Şey vardı da bir şey vardı işte, attım. Böyle bir dakika. Ya sen ne yapıyorsun burada ya? Çalıştır ben seni. Gel git lan. Allah'ım bir dakika. Daha yeni yeni uyanıyorum. Ondan e, pijamaylayım daha. Öyle ya. Bu eski uyku arkadaşlar. Artık ama aa, yok. Artık lokum üstünden böyle. Burada penguenim var. Mesela bu da var. Bu ne yapıyor burada, ne bileyim ne yapıyor ben. Otur, otursun dedim. En başarılısıydı. Bu var zil. Kardeşimden aldım bunu. Bu eski bekçi. Bunun çünkü altı tane gözü var. İnanmazsan bakın. iki, dört, dört, altı. Yani normalde iki, dört de. Dur. dört ama bu da var, altı oldu. Burada bunu da dızladım. Burada bir deve var. Boş boş bakıyor bana hep. Embis. Bebekken koymuşlar ismini. Emzi'ye Embis diyormuşum, buna koymuşlar. Abi gitseymişim başkasına koysaymışım. Neyse ne. Boş ver. Evet. Bu video iki dakikalık olsun istedim. O yüzden beş saniye daha bekleyeceğim. Ha, kutu evi var. Ve kutu evin içini zaten gösterdim. Burada önemli şeyler var. Mesela bir şey, dur aç göstereyim. Bir kalem başlığı Pikachu. Bir kalem, bir tane de ninja yıldızı, bir köpek, el feneri. En lazım olan yer burası çünkü battaniye falan koyduğumuzda şey karanlık oluyor. Aa, bu bitti. Evet, bu bu videomuz bu kadar. Burada bir şey yapmayacağım ve hepinize görüşürüz diyorum. İnşallah bu video çok izlenir. Paylaşmayı sakın unutmayın.